Guardia Turca'dan merhaba. Bu programın konusu çok sorulan sorulardan bir tanesi. Köpeğimizi pansiyona verirken nelere dikkat edeceğiz? Bu çok önemli arkadaşlar. Hem pansiyonu nasıl seçeceksiniz? Bir de bakın pansiyona köpek verirken en büyük sorumlulukların çoğu köpek sahibine düşer. O yüzden önemli bir konu olduğu için bunu anlatacağız. Şimdi bir, her zaman söylediğimiz şu var. Kesinlikle Tarım Bakanlığı'ndan ruhsatı olmayan, pansiyon ruhsatı olmayan yerlere ve işletmelere köpeklerimizi pansiyona bırakmıyoruz. Kaçak göçek yerlere köpek vermiyoruz. Apartman dairesinde ben senin köpeğine bakarım, pansiyon ücreti alırım, köpeğimizi vermiyoruz. Niye vermiyoruz? Memleket öyle bir memleket olmuş ki adam dişi kedinizi gönderin erkeğimle çiftleştireyim demiş. Dişi kediyi göndermişler. Kedi yok ortada, adam da yok ortada. Artık insanlar böyleler. Köpeğinizi kaptırabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Köpeğimizi işte kaptırdığımızda geriye bulabilmemiz için her şeyden önce çip taktırıyoruz diye anlatmıştık. Çipi olacak. Tarım Bakanlığı'ndan ruhsatı olmayan hiçbir işletmeye, pansiyona köpeğimizi bırakmıyoruz. Bu bir. İki, işletmeye gittiğimizde köpeğimizin kalacağı ortamı görüyoruz. Bu iki. Padoğunu görüyoruz. Üç, işletmenin köpeğimizin doğal ihtiyaçlarını karşılayabilecek alanı var mı? Hayvanlarımızı gezdirebilecek alanı var mı? Hayvanlarımız havalandırmaya çıkabilecek mi, çıkamayacak mı? Bunu görüyoruz. Bu da üç. Şimdi bu üçü köpeğinizin sağlığı açısından sizin dikkat etmeniz gereken şeyler. Mümkünse yanınızda kendi mamanızı götürün. Köpeğinizin maması değişmesin. Metabolizması değişmesin. Mümkün değilse köpek çiftliğinin diyetine uyacaksınız demektir. Şimdi köpeğini pansiyona getiren insanların temel hatalarını söyleyelim. Bir, sağlık karnesini getirmeyi unuturlar. Siz sağlık karnesini getirmediğiniz halde işletme köpeğin aşılarını teyit etmek için sizin veterinerinize ulaşmıyorsa ya da sağlık karnesinin görüntüsünü almadan köpeği kabul ediyorsa o işletmeye güvenmeyin. Neden güvenmeyin? Köpeği alıp karantinaya koyması lazım 14 gün. Çünkü aşı karnesi yok ortada, bilemez ne olduğunu. Bunu yapmayıp köpeği pansiyona alıyorsa demek ki hastalıklı köpekleri de alabiliyordur. Sizin köpeğiniz hasta değilse bile hasta olabilir. Bakın bu çok önemli. Sağlık karnemiz çok önemli. Sağlık karnesi aynı kimlik gibi düşünün. Mutlaka yanında olacak. Pansiyona teslim ederken kediniz de olsa köpeğiniz de olsa sağlık karnesiyle beraber götüreceksiniz ki oradaki profesyoneller de sağlık karnesinden aşı durumunu görebilsinler arkadaşlar.
Buna dikkat edin. Kesinlikle köpeğinizin aşı periyotlarını geçirmeyin. Yani Türkiye bulaşıcı hastalıkların kol gezdiği bir ülke. Aşılarının tam olması gerekiyor. Dediğim gibi sağlık karnesiyle beraber gidiyorsunuz. Sağlık karnesiyle beraber bırakıyorsunuz. Ve köpeğinizi de bıraktığınız pansiyonda yoklamayı, arada sırada yoklamayı unutmayın. Durumumuz bu. Değil mi kuzum benim? Bak bizim de arada sırada böyle pansiyona güzel köpekler geliyor. Biz de onlar sayesinde kendi beslemediğimiz, üretmediğimiz ırklarla zaman geçirme şansı buluyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.